Botoks, Clostridium botulinum isimli bakterinin salgıladığı bir nörotoksindir. Bu nörotoksin asetilkolin reseptörlerine bağlanarak haberleşmeyi bozar. Böylece beyinden gelen emir midede cevaplanmaz ve yemekler midede daha uzun süre kalır. Aynı şekilde iştah bölgesinden grelin hormonu salgılanamaz ve iştahımız düşer. Botoks için hedef kilosu 5 ila 15 kilo arası olan hastalar, ameliyat olmaya uygun olmayan hastalar veya ameliyattan korkan hastalar uygun adaylardır. Bu soruya en iyi yöntem değil de en uygun yöntem hangisidir şeklinde cevaplamak isterim. Eğer hastanın iştah problemi ön plandaysa botoksu öneririm. Ayrıca hedef kilosu 10-15 kilo civarında olan hastalarda botoksu güvenle tercih edebilir. Balon uygulaması ise hedef kilosu 15 ve üzeri olan hastalarda önerdiğimiz uygulamalardandır. Botoks ve balonu kıyaslayacak olursak botoksun etkisi balondan daha düşüktür diyebiliriz. Botoksun etkisi hücresel, balonun etkisi ise mekaniktir. Dolayısıyla balonda daha fazla kilo verimi sağlanmaktadır. Botoks etkisini işlemden hemen sonra göstermeye başlar. İkinci gün etkisini artırır. Birinci hafta 10. gün dolaylarında ise zirveye ulaşır. 4-6 ayda ise kendiliğinden sonlanır. Her operasyonda olduğu gibi anestezinin belli riskleri olabilir. Yalnız bu yöntemde uyguladığımız anestezi sedasyon denilen çok kısa bir anestezi olduğundan dolayı botoks işleminin kısa sürmesi anestezi riskini minimalize etmektedir. Uzman hekimler tarafından yapılan botoksun riski yoktur diyebiliriz. Botoksun avantajı herhangi bir komplikasyon olmaması, yan etkisinin olmaması, sürecin kısa sürmesi, hastanın bir daha hastaneye gelmeyecek olması, 4-6 ay içinde etkisinin kendiliğinden sonlanmasıdır. Botoksta iki ana hedefimiz bulunmaktadır. Besinlerin midede daha uzun süre kalması birinci hedef, ikinci hedef ise fundus bölgesine yapılan enjeksiyon sonrası iştahın azalması, dolayısıyla hastanın diyetinin kolaylaşması. Tüm endoskopik prosedürlerde olduğu gibi mide botoksunda da işlem tek başına yeterli değildir. Hasta muhakkak diyet ve sporla bu işlemi desteklemelidir. Botoksta hedef kilo 5 ila 15 kilo arasındadır.
Önce endoskopi yoluyla mide incelenir. Eğer her şey yolundaysa botoks enjeksiyonu midenin 40 noktasına yapılır. Endoskopik değerlendirmeden sonra midenin çıkış noktasına 20 enjeksiyon, iştah bölgesi olan fundus bölgesine 20 enjeksiyon yapılır. Son kontrollerden sonra işlem sonlandırılır. Tüm botoks prosedürü 20 ila 30 dakika arasında sürmektedir. Bu süreye hastanın hazırlanması, sedasyon uygulanması, endoskopik olarak midenin değerlendirilmesi sonrasında botoks enjeksiyonu ve hastanın uyandırılması dahildir. Botoks işleminden sonra 20-25 dakika uyandırma ünitesinde bekletilen hastamız sonrasında odasına alınır. Odasında diyetisyenlerimiz tarafından diyeti ayrıntılı anlatılır, ilaçları verilir. Ondan sonra taburculuğa hazırdır. Bu süreç ortalama olarak 2 saati bulmaktadır. Botoks işlemi 6 aylık aralarla tekrarlanabilir. Bu yöntemin herhangi bir riski yoktur. Hedef kiloya ulaşana kadar hastalarımız botoksu tekrarlayabilir. Bütün endoskopik işlemlerden önce mide incelememizin amacı bu işlemlerin sağlıklı mide mukozasına yapılıyor olmasıdır. Eğer midede tedavi edilmesi gereken bir hastalık saptadıysak önce hastalığın tedavisini yaparız, işlemi sonraya erteleriz. Botoks işlemi sonrası diyetisyenlerimiz tüm ayrıntıları hastamızla paylaşacaktır. Muhakkak ki botoks, diyet ve sporla desteklenmesi gereken bir tedavi yöntemidir. Mideye adaptasyon mekanizması olarak ilk gün sıvı, sonraki gün püre, sonraki gün katı gıda şeklinde diyetimiz düzenlenir.